Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yayınladığım videolara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bugünkü videomuzun konusu Hedef Portföy'ün katılım hisse senedi fonu. Hisse senedi yoğun fon. Katılım esaslı bir hisse fonunu seçmek istedim özellikle. Özellikle de bunların arasında başarılı olan bir örneği size anlatmak istedim. Katılım esaslı nedir? Katılım hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fonu nedir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hem bir konuyu da aydınlatmış olalım. Bu arada kanalımda Albaraka Portföy'ün katılım esaslarıyla yönetilen güçlü hisse senedi fonunun videosu var. Kartlara onu bırakacağım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Hem bilgilerimizi güncellemek hem de Hedef Portföy'ün katılım hisse senedi fonunun performansını değerlendirmek için videomuza başlayalım. Şimdi yüz üç fondan oluşan bir kategoride altıncı sırada olduğunu görüyoruz. Hedef Portföy'ün fonunun otuz yedi bin dört yüz otuz yedi tane yatırımcısı var. Yatırımcı tarafından oldukça tercih edilen bir fon olmuş. Fon büyüklüğü bir hayli büyük. iki nokta bir milyar T L'lik bir büyüklüğü var. Pazar payı da iki nokta otuz dört seviyesinde. Son bir aylık getirisine baktığımızda bir kayıp olduğunu, beş nokta kırk dokuzluk bir getiri olduğunu görüyoruz. Özellikle son dönemde Borsa İstanbul'daki düzeltme olarak addedilebilecek düşüş ister istemez hisse senedi performanslarında, hisse senedi fonu performanslarında etkilemiş durumda. Son üç ay getirisi yüzde on sekiz nokta altmış iki, son altı ay getirisi seksen bir nokta on bir, son bir yıl getirisi yüz altmış beş nokta seksen yedi seviyesinde. Tefas sayfasında biliyorsunuz fonların temel bilgileri de var. Gerek fon varlık dağılımları, gerek işlem başlangıç saatleri, bitiş saatleri, valör bilgileri yer alıyor. Burada da Hedef Portföy Katılım Fonu'nun bir gün valörle alındığını, iki gün valörle satıldığını görüyoruz. Fon varlık dağılımlarında zaten yüzde doksan beş oranında hisse senedi var. Son bir yıllık performanslara göre baktığımızda yüz altmış beş nokta seksen yedilik bir getiri var. Bu getiri hisse senedi şemsiye fonunu yüz on dokuzluk getiride geride bırakmış. Onun ardından BIST yüz getirisi var doksan dört nokta seksen altı. Yani içinde bulunduğu şemsiye fonlardan daha iyi getiri sağlamış. yüz on dokuz, yüz altmış beş şeklinde düşünebilirsiniz. Borsa İstanbul yüzde doksan dört nokta seksen altı, BIST otuz seksen beş nokta altmış dört gibi bir getiri sağlamış. Katılım hisse senedi fonunu incelerken katılım esasının, katılımın ne olduğunu bir anlamak gerekiyor. Katılım esaslı endeks nasıl bir endeks, hangi şartlara göre belirleniyor isterseniz hemen Borsa İstanbul'un sayfasına bakarak bunu öğrenelim. Endeksin kapsamının belirlenmesi kısmında ilk aşamada katılım endeksinde yer alabilecek şirketin belirlenmesinde uygulanan kriterler var. Bir defa bu şirketlerin yıldız pazar, ana pazar ve alt pazarda olan şirketlerden olması gerekir. Eğer endeks dönemi başlangıcında var olan hisse senetleri, endekste yer alan hisse senetleri yıldız pazar, ana pazar veya alt pazarda değilse zaten bu şirket payları endeksten çıkartılıyor. İkinci aşamada şirket payları içerisinde doğrudan diğer pay sahipleri aleyhine haklar bulunan, imtiyazlar bulunan şirket payları bu endeksten yine çıkartılıyor. Üçüncü aşamada ise bu endekse kabul edilebilecek olan şirketlerin uyması gereken bazı kurallar var.
Bazı iş kolları, bazı sektörler bu endekste yer alamıyor. Alkollü içki ve üretim ticareti, tıbbi gayeler dışında uyuşturucu maddelerin üretim ve ticareti, kumar ve kumar hükmündeki faaliyetler, domuz ve mamullerinin üretim ticareti, faizli finans işlemleri, para veya para hükmündeki varlıklar arasında yapılan vadeli işlemler, bu kısmı önemli, birazdan yatırımcı bilgi formunda göreceğiz bunu, ahlaka ya da İslami değerlere aykırı yayıncılık yapanlar, çevreye veya canlılara büyük zararı olan faaliyetler, insan fıtratını değiştirmeye yönelik biyolojik, genetik faaliyetler, sağlığa zararlı tütün ürünleri ve ticareti. Bu kapsamdaki şirketler endeksin dışında yer alır ve yukarıda sayılan aşamalar sonucunda oluşturulan katılım endeksi BIST katılım tüm endeksi olarak ifade edilir. Zaten bizim fonumuzun karşılaştırma ölçütü de BIST katılım tüm endeksi olacak arkadaşlar. K A P sayfasından fonun genel bilgilerine baktığımızda Hedef Portföy Yönetimi tarafından yönetildiğini, fon kuruluşunun yani halka arzının on altı Temmuz iki bin yirmi iki olduğunu görüyoruz. Yani henüz daha bir buçuk senesini doldurmamış bir fon bu. Fonun toplam varlık büyüklüğü iki nokta bir milyar T L seviyesindeydi. Biraz önce görmüştük. Oldukça ciddi bir yatırımcı ilgisi olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Devam edelim aşağıya doğru. Bakın fonun alınabilir pay adedi asgari bir adet. İşlem saatleri hakkında burada bilgi verilmiş. Aşağıya doğru devam ettiğimizde fonun risk değerinin beş olarak ifade edildiğini görüyoruz ve fonun yatırım stratejisi burada özellikle belirtilmiş. Yatırımcı bilgi formunda bunu detaylı olarak öğreneceğiz. Fonun karşılaştırma ölçütü BIST katılım tüm getiri endeksi. Biraz önce ifade ettiğim endeks yüzde doksan oranında ölçüt kabul edilmiş. Geri kalan yüzde onluk kısımda da BIST K Y D bir aylık kar payı Türk lirası endeksi ölçüt olarak kabul edilmiş arkadaşlar. Şimdi biraz önce saydığımız kriterlere göre BIST katılım endeksinde dönem dönem güncellemeler yapılıyor. Ekranda gördüğünüz tablo bir Ekim iki bin yirmi üç ile otuz Nisan iki bin yirmi dört arasındaki dönemde BIST katılım tüm endeksinde yer alan ortaklık payları arkadaşlar. Bakın raporda bu endekse dahil olacak on iki adet pay ve bu endeksten çıkartılacak toplamda elli iki adet pay senedinden bahsediyor. Biz fonumuzda en son yayınlanan Eylül portföy dağılım raporuna göre hangi pay senetlerinin seçildiğini birazdan göreceğiz. Hedef portföyün katılım fonu, katılım hisse senedi fonu varlık ve işlem türü bazında asgari yüzde seksen oranında zaten biraz önce kriterlerini anlatmaya çalıştığımız hisse senetlerinden yani pay senetlerinden oluşacak. Bunu hedef portföyü isterse yüzde yüze kadar çıkarabilir. Yerli kamu veya özel sektör kira sertifikaları maksimum yüzde yirmi seviyesinde bulunabilir. Katılma hesapları, katılım esaslarıyla yönetilen yatırım fonu katılım payları, borsa yatırım fonu katılım payları gibi seçenekler yine en fazla fonda yüzde yirmi oranında yer alabilir. Yatırımcı bilgi formunda portföye dahil edilebilecek varlıklar katılım finans ilke ve esaslarına uyumlu finansal varlıklardan katılım finans ilke ve esaslarına uygunluğu onaylanmış endekslerde yer alan şirketlerden oluşur diyor.
Pay senetlerinden oluşturuluyor ve bakın yatırımcı bilgi formunda şöyle bir ifade var. Portföy yönetiminde katılım prensiplerine uygunluk esas alınacaktır. Peki bu uygunluktan kastedilen ne? Bu uygunluğu kim veriyor? Hedef Portföy'ün sitesinde zaten bunu icazet belgesi olarak ifade edilen belgede görüyoruz arkadaşlar. Hedef Portföy'ün fonundaki icazet belgesi İSFA İslami Finans Danışma Komitesi tarafından Hedef Portföy'e verilmiş fon izahnamesi ile bağlı olduğu şemsiye fonun iç tüzüğündeki hükümler iş bu icazet belgesinde açıklanan usul ve yöntemler çerçevesinde bu fon yönetilir diyor. Böyle bir icazet belgesi alınmış Hedef Portföy tarafından. Şimdi yatırımcı bilgi formuna dönmek istiyorum. Burada fon portföyünde yalnızca Türk lirası cinsinden varlıklar ve işlemler yer alacaktır ifadesi var. Biraz önce zaten varlık sınırlamaları tablosunda size söylemiş olduğum bütün finansal varlıklar T L varlıklar, dikkatinizi eğer çektiyse. Kırmızı ile işaretlediğim alanda ise şöyle bir ifade var. Bakın fon portföyünde yabancı para cinsinden varlık ve altınla diğer kıymetli madenler ve bunlara dayalı sermaye piyasası araçları bulunmayacaktır. Sadece T L hisse senetlerine yatırım yapan bir fon arkadaşlar. Altın ve benzeri kıymetli madenlerin yapılandırılmış finansal ürünleri bu fonda bulunmayacak. Bir önemli nokta daha var. Fon ters repo, faize dayalı vadeli işlem, opsiyon, varant ve buna benzer faiz getirisi olan işlemleri yapamaz. Şimdi burada bir parantez açmamız lazım. Hisse senedi yoğun fonları incelediğimiz zaman dikkatinizi çekmiştir. Portföy dağılım raporlarına baktığımızda genellikle hisse senetleri, tahviller, takasbank para piyasası araçları ve V İ O P teminatları olur arkadaşlar. Katılım fonlarında kural setinden kaynaklı olarak V İ O P teminatları alınamıyor, vadeli işlem yapılamıyor. Çünkü vadeli işlemler faize dayalıdır. O nedenle katılım odaklı bir hisse senedi yoğun fonu yönetmek V İ O P teminatı alınamadığı için, yani riskler hedge edilemediği için daha zor. Çünkü daha dar bir evreni var. Portföy yöneticileri hisse senetlerini seçerken katılım esaslarına göre belirlenmiş hisse senetleri arasından seçim yapmak zorundalar. Bir de buna ek olarak portföy yönetirken riskleri hedge etmek adına faize dayalı türev enstrümanlar kullanamıyorlar arkadaşlar. Yani katılım esaslı hisse senedi fonlarının ayrıştığı taraf bu. Katılım esaslı hisse senedi fonunu yönetmenin daha zor olan tarafı bu. Fonun karşılaştırma ölçütü K A P sayfasında da biraz önce belirttiğimiz gibi yüzde doksan oranında BIST katılım tüm getiri endeksi, yüzde on oranında da BIST K Y D bir aylık kar payı T L endeksi var. Bu bir hisse senedi yoğun fon. Hisse senedi yoğun fonlarda gerçek kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı yüzde sıfır. Aynı şekilde tüzel kişilerin de fon katılma payı alım satım kazancı yüzde sıfır arkadaşlar. Yönetim ücreti ise iki nokta yedi aktif yönetilen bir fon, katılım esaslarına göre yönetilen bir fon ve risklerin hedge edilemediği bir fon iki nokta yetmişlik bir aktif fon yönetimi ücreti bu şartlar göz önüne alındığında makul olarak ifade edilebilir arkadaşlar.
Fonun kuruluş tarihi yedi Temmuz iki bin yirmi iki, fon paylarının satışına on dokuz Temmuz iki bin yirmi ikide başlanmış. Videolarımda performans sunum raporlarına sürekli olarak atıf yapıyoruz ve mutlaka inceliyoruz biliyorsunuz. Yine ekranda önümüzde otuz Haziran tarihi itibariyle yatırımcılara sunulan performans sunum raporu var. Fonun varlık değeri bakın altı yüz otuz bir milyon T L. Videonun başında Tefas sayfasında iki nokta bir milyar T L olduğunu söylemiştik. Performans sunum raporlarında Hedef Portföy'ün katılım hisse senedi fonunda yapmış olduğu yatırımların hangi sektörlerde yoğunlaştığı belirtilmemiş. Sadece pay senetleri olarak ifade edilmiş. yüzde seksen dokuz nokta seksen beşlik bir ağırlık taşıyor o tarih itibariyle. Mevduat sıfır nokta sıfır sekiz, yatırım fonu on nokta sıfır yedi arkadaşlar. Fonun on dokuz Temmuz iki bin yirmi ikide satışına başlandığını düşünürseniz iki bin yirmi ikinin sonuna kadar kısa bir dönem var. Bu kısa dönemde bile fonun toplam getirisi yüz kırk yedi nokta kırk olarak gerçekleşmiş. Aynı dönemde karşılaştırma ölçütünün getirisi ise yüz on bir nokta seksen altıda kalmış. Nispi getiri olarak baktığımızda fonun yatırımcılarına pozitif bir getiri sunduğunu görebiliyoruz. iki bin yirmi üçün altıncı ayına kadar da benzer bir durum söz konusu. yirmi üç nokta on birlik bir getiri sunmuş fon, dokuz nokta yetmiş iki karşılaştırma ölçütünün getirisi olmuş. Fonun Eylül iki bin yirmi üç portföy dağılım raporuna baktığımızda toplam değerin iki nokta dört milyar T L olduğunu görüyoruz. Yıllık pay artış oranı iki yüz altmış altı nokta kırk beş olmuş. Yani iki bin yirmi iki Eylül sonuyla iki bin yirmi üç Eylül sonu arasındaki artış iki yüz altmış altı nokta kırk beş. doksan bir nokta on ikilik bir hisse senedi ağırlığı olduğunu, sekiz nokta seksen altılık bir yatırım fonu, sıfır nokta sıfır ikilik bir katılım mevduat hesabı bulundurulduğunu görüyoruz fonda. Fonun Mayıs ayındaki toplam değeri beş yüz otuz bir milyon, Haziran'da altı yüz on üç milyon, Temmuz'da bir milyar yüz seksen sekiz milyon, Ağustos'ta iki nokta bir milyar T L, Eylül'de zirve yaparak iki nokta dört milyar T L ve Ekim'de şu anda iki nokta bir milyar T L seviyesinde. Yatırımcı sayısı yılın zirvesini Eylül ayının sonunda görmüş otuz yedi bin dört yüz altmış altı kişi, şu anda otuz yedi bin dört yüz otuz yedi kişi olduğunu görüyoruz. Portföy dağılım raporunun içerisindeki hisse senetlerinin ağırlıklarına baktığımızda en büyük ağırlığın Albaraka'da olduğunu görüyoruz. dokuz nokta doksan. Ardından BİM geliyor dokuz nokta seksen üç arkadaşlar. Ereğli Demirçelik dokuz nokta elli, Tekfen beş nokta sıfır bir, Sasa Polyester dört nokta seksen dört ağırlıkta. Kardemir'de, Enerjisa, Selçuk Ecza, Tüpraş, A R D Yazılım, Türk Hava Yolları, Pegasus, Yataş gibi tercihler yapılmış fonun içerisinde. Eylül portföyüne göre ağırlığı en çok azaltılan pay senetleri Europower, Otokar, Teknosa, Doğuş Otomotiv ve Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olmuş. Osmanlı Portföy'ün yatırım direkt sayfasından Hedef Portföy'ün iki hisse senedi yoğun fonunu kıyaslamak istedim. Bakın burada bir tanesi N N F, Hedef Portföy birinci hisse senedi fonu. Diğeri de videomuzun konusu olan katılım hisse senedi fonu. İkisi de hisse senedi yoğun fon. Bakın performanslar Nasıl farklılaşmış? Grafikte turuncuyla ifade edilen hisse senedi fonu birinci hisse senedi fonu. Yeşille ifade edilen fon ise katılım hisse senedi fonu. Bakın çizgisel grafiğe baktığımızda N N F'den daha iyi performans göstermiş katılım hisse senedi fonu. Turuncunun hep aşağıda, yeşilin hep yukarıda olduğunu görüyoruz. Buradaki başarı bence şurada. Katılım esaslarına göre yönetilen bir fon olduğu için herhangi bir V I O P teminatı alınamadan yapılan, yani riskler hedge edilemeden yapılan bir performans, gösterilen bir performans bu. O nedenle değerli, takdire şayan bence. Aralarında her zaman bir fark olmuş, bir getiri farkı olmuş. Hemen bakalım, aşağıya inelim. Somut olarak bunu ifade edelim. yüzde yetmiş bir nokta seksen altı, yüzde seksen bir nokta on sekizlik bir getiri farkı var yıl başından beri. Bir yıla baktığımızda durum ne şekilde değişmiş? yüzde yüz altmış beş katılım fonu, yüzde yüz otuz yedi N N F'nin getirisi olmuş. Oldukça olumlu bir şekilde ayrıştığını görüyoruz katılım hisse senedi fonunun. Şimdi detaylara devam edelim. Burada aylık getiriler, yıllık getiriler gibi seçenekler var. Biz şimdi isterseniz aylık getirilere bakalım. iki bin yirmi üçte sene başında altı nokta dokuzluk bir kayıpla başlamış katılım fonu. Şubat'ta iki nokta dört ile artış, Mart'ta dört nokta dört ile artış, Nisan'da yine bir kayıp var, sıfır nokta sekizlik bir kayıp. Mayıs'ta sekiz nokta on altılık bir artış gerçekleşmiş, Haziran'da yüzde on dört, Temmuz'da yüzde otuz ikiye yakın bir artış, Ağustos'ta yüzde on dört, Eylül'de yedi nokta kırk iki, şu ana kadar yani yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar yedi nokta birlik bir negatif değer olmuş Ekim'de. Fakat yıllık performanslara bakalım. Yıllık performanslarda durum şu şekilde değişiyor arkadaşlar. on dokuz Temmuz iki bin yirmi ikide satışına başlanmıştı. Onu unutmayın. yüzde yüz kırk dört getirmiş bakın. iki bin yirmi üçte ise yüzde seksen bir nokta on sekiz getirmiş. iki bin yirmi ikide Borsa İstanbul yüzün getirisi yüzde yüz on sekiz olurken katılım esaslı fonunun getirisi yüzde yüz kırk dört nokta altmış olmuş. iki bin yirmi üçte de benzer bir durum söz konusu. Borsa İstanbul'un kırk nokta altılık bir getirisi var iken şu anda katılım hisse senedi fonu seksen bir nokta on sekizlik bir getiri sunmuş yatırımcısına. Hedef portföyün katılım hisse senedi fonu risk değeri beş olan, ölçüt getirisi yüz nokta doksan dört olarak gerçekleşen ancak fon getirisi yüzde yüz altmış beş olarak gerçekleşen bir fon yıllık periyotta baktığımızda. Bu fonun negatif getirili gün oranı yüzde kırk bir nokta elli yedi olmuş. Yani yüz günden kırk birinde, kırk bir buçuğunda hatta negatif getiri sunmuş yatırımcıya. Negatif getirili gün sayısı yüz altı gün, maksimum kayıp ise on yedi nokta altmış iki olmuş. Yani bir yıllık performansa göre düşünürseniz yüz liranız en fazla on yedi nokta altmış iki lira geriye düşmüş. Yani seksen üç liralara, seksen iki liralara düşmüşsünüz bu fonda eğer paranız var ise. Fonun Sharpe oranı üç virgül on beş nokta elli olduğunu görüyoruz. Almış olduğu bir birim riske karşılık üç nokta on beşlik bir getiri sağlamış yatırımcılara. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz bir sosyal medya hesabında Hedef Portföy Katılım Hisse Senedi Fonu'nun her akşam piyasa kapanışından sonra yatırımcılarla fonun getirisini paylaştığı paylaşımları gösteriyor. Bakın mesela bugün benim videoyu çektiğim akşam olan yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç akşamı BIST Katılım yüz Endeksi üç nokta otuz dokuzluk bir performans gösterirken H K H üç nokta on, H K P iki nokta altmış sekizlik bir performans göstermiş. Bir önceki güne geri gidelim. Bakın yirmi üç Ekim günü pazartesi günü yine kesin olmayan getiri oranlarını paylaşmış. BIST Katılım yüz endeksi üç nokta yetmiş dört getirirken H K H iki nokta otuz sekiz getirmiş. Hedef Portföy'ün özellikle sosyal medya hesaplarından yatırımcılarıyla kurmuş olduğu bu doğrudan ilişkinin fona olan teveccühü olumlu şekilde desteklediğini düşünüyorum. Oldukça güçlü bir portföy yönetim performansı bu şekilde sade ve efektif bir müşteri iletişimiyle birleştiğinde fona ilgi olabildiğince artıyor. Zaten rakamlardan da bunu görüyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilir, sevdiklerinizle paylaşarak, bildirim zilini açarak videolarımdan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.